Anıları gömdüm.
Derine gömseydin.
Üstüne beton bile döktüm.
Çok iyi yapmışsın.
Biz asla huzuru bulamayacağız. Gerçekten ben çok sıkıldım ya. Of!
Kimsenin yüzü gülmedi aşktan. Hasret, hicran, feveran ne ararsan burada.
Yarın da geleceğim. Bir sonraki günde, bir sonraki günde. Sen evet diyene kadar her gece burada olacağım.
Sen kimsin? Sen nasıl kırarsın benim Fırat'ımın kalbini ya? Şımarık şey.
Günaydın.
Günaydın. Bütün bu saçmalıkları beni buradan kaçırabilmek için yapıyorsun. Ama beni yıldıramayacaksın. <laughs>
Bunlar daha iyi günlerin Fırat Bey.
Ben gerçekten çok sıkıldım. Hacivat Karagöz gibi ikisinin arasında kal...
Ben hep aşktan yanayım.
Bundan zevk alıyorsun değil mi?
Aşkın Tarifi yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.